Harran Üniversitesi Şanlıurfa Eyyübiye Kampüsü Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Blokzincir Teknolojisi Konferansı düzenlendi. Konferansa Van yüzüncü Yıl Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Turgut Hanoymak konuşmacı olarak katıldı.
Bitcoin'e e, şuradan girelim mi? Girmek için zaman mı? Yükselecek mi? Düşecek mi? Nereden satalım? Nereden girelim? Doğru mu? E, aklınızdaki sorular bunlar mı? Evet, evet, genel itibariyle aklınızdaki sorular buradaysa, bunlarsa bunlardan maalesef cevap alamayacaksınız.
Doktor Turgut Hanoymak, öğrencilere kripto paranın matematiksel süreci hakkında bilgi verdi.
Blok zincirden tamamen farklıdır. Hiç alakası yoktur. Öyle söyleyebiliriz. Blok zincir, Bitcoin blok zincirin ilk uygulamasıdır arkadaşlar. Yani blok zincir bir teknolojidir. Bitcoin de onun uygulamasıdır.
Öğretim görevlilerinin de katıldığı konferansa öğrenciler yoğun ilgi gösterdi.
Madenciler dediğimiz bir şey var. Duymuşsunuzdur büyük ihtimalle. Madenci dediğimiz ne işe yarar? Ne yapar bu madenciler? Matematiksel zor bir problemi çözer.
Harran Üniversitesi Şanlıurfa Eyyübiye Kampüsü Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Hasan Şahin, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yarı yılı boyunca devam edecek seminerlerin birincisini düzenlediklerini dile getirerek şunları söyledi.
Bugün e, yarı yıl boyunca ve ikinci dönem bahar yarı yılında da devam etmek üzere e, organize edeceğimiz e, seminer e, ve konferans zincirimizin ilkiydi. E, ismi de tesadüfen güzel oldu. Blok zincir teknolojisini bugün hocamız anlattı bize. E, hocam da belirttiği gibi e, gençlerimizin e, dijital teknolojiye meraklarını burada gördük. E, çok ilgililerdi. Salonumuzda oturacak yer kalmadı. E, gerçekten e, bu teknolojileri özellikle bilgisayar e, yazılım alanında çalışan gençlerimizin yakından takip ediyor olması bizi çok sevindirdi.
Günümüz e, teknolojisi e, dijital e, varlıklara dayanıyor artık bence. E, dolayısıyla bir nebze de olsun e, blok zincir yapısı, altyapısı, işte Bitcoin, e, onun ilk ürünü olan Bitcoin ve diğer kripto paralar hakkında öğrencilerimize matematiksel olarak e, dilimin döndüğü kadarıyla yardımcı olmaya çalıştım. E, ne kadar bilgi o kadar e, iyi, iyi bir şey. Yani gelecek adına, öğrencilerimiz adına ve çıkışta da e, ettiğim sohbetlerde gördüğüm, gördüğüm şu ki e, millet aç, öğrencilerimiz aç, bilgiye aç. E, ne kadar e, bir nebze bile e, faydalı olabildiysem ne mutlu bana diyorum, ne mutlu e, buradaki hocalarıma diyorum.
Konferans katılımcılara plaket verilmesiyle son buldu.